Sizlerle beraber arkadaşlar otuz bin olmak arkadaşlar çok az kaldı. yirmi dokuz bin dokuz yüz seksen üç kupayız arkadaşlar. Ve arkadaşlar bugün otuz bin kupa olacağız sizlerle beraber. Bu yüzden arkadaşlar videoya bu arada daha çok like atmayı unutmayın. beş like daha fazla istiyorum. on like arkadaşlar atarsanız gerçekten çok memnun olurum. Ve arkadaşlar şimdi maçımıza bakıyoruz. Şuradan şöyle alırız oğlum. Gelsene bebe. Bana da derler kral. Ya oğlum şu şerefsize bak ya. Bedava kupamı çaldı. Arkadaşlar bu arada yanlışlıkla küfür ediyorum bazen. Şöyle alırız. Seni de alırız. Arkadaşlar bir saniye. Evet arkadaşlar çift hesaplaşmadayız.
Ya ilaç falan da verdi.
Arkadaşlar birinci olduk ve otuz bin kupa olduk. Bakıyoruz. Tek bir kupa kaldı arkadaşlar otuz bin olmamız, o yüzden son oyunumuzu oynayacağız. Ve evet arkadaşlar üç kupa aldık. Hem baskıda onuncu rütbe aldık. Bu otuz bin olduk arkadaşlar. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar artık kızgın şeyi aldık. Ee, artık arkadaşlar artık çok iyiyiz. Ve arkadaşlar şuradaki arkadaşlar son ödülleri de alacağız. Ve arkadaşlar ama illa bunu almamız gerekiyormuş. O yüzden arkadaşlar bunları arkadaşlar Willem gelince arkadaşlar alacağız. Video arkadaşlar like ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. otuz bin kupa olduk. Bastırıcı onuncu rütbe yaptık. Sevgiyle kalın ve bay bay arkadaşlar.